Sizlerle birlikte Rise Of Kingdoms'ta sandıkları açıyoruz.
Bakalım. Ne gelecek?
Altın sandıkları hiç bizi hiç bizi hiç bizi bırakıp gitmedi değil mi hayatta?
Hayal kırıklığı, hayal, kır, hayal kırıklığına uğratmadı. İlla bir efsane verdi.
Aynen. Şu anda karakter vermese de olur.
Bakalım.
Çünkü çok şeyler verdi. Değil mi?
Bakalım. Bize karakter lazım ama da en çok odun hızlandırma odun taş lazım.
Hızlandırma. Bir de hızlandırma değil mi abi?
Hmm, bina yükseltmek için onlar gerekiyor. Çok
Odun, odun geldi.
o hı hı, on milyon tane on milyon tane şey lazım bize.
otuz dakikalık geldi hızlandırma.
Odun lazım on milyon.
Ha geldi.
on milyon. on milyon nedir? Ha, Lancet vardı zaten.
Ya gelme babam bize.
Burada güm- gümüş sandıktan efsane çıkmaz da.
Aynen. Hiç bunlar hep bize küstü.
Evet. Ha, <laughs> keskin nişancı.
Hep hep bize bunlar arkasını döndü.
Evet. Destansı gelsin bari.
Aynen, bari en kötüsü gelsin. Değil mi?
Hayır. En, en iyisinin bir altı gelsin. Ya, şiir üst düzey gelmesin. Destansı gelsin.
Ya bari olmayan karakter gelsin.
Bakalım. Orman karakter yok ki düşükte. Ya destansı olacak ya efsanevi. Kalanlar onlar.
Oh, good boy. Desen bitince efsanevi.
Bakalım. Hani o altmış dakika verdi, güzel.
O yani bir saat.
Hı hı. Bakalım. <laughs> Neyse. Ne çok ne sevdim be bize.
Bırak artık, oynamıyor zaten sen de.
Lancet. İngiltere. Aynen heykeli geldi bu sefer de.
Oyna.
Kendisi gelmesi yetmemiş gibi heykeli geldi. Biraz da altın sandık açalım.
Altın sandık. Bunlar hiç bize küsmüyor.
Bundan hayal kırıklığı,
Vermesi de ama güzel şeyler veriyor.
hayal kırıklığına uğratmıyor bizi bakalım.
Bak otuz dakika verdi iki tane.
Allah'ın belası buradan da geldi lan. Ne şey bir şeymişsin ya. Yapıştı, kene gibi yapıştı, bırakmıyor. Oo güzel.
Oo.
Cao Cao geldi, üç tane güzel.
Aynen.
Cao Cao. Hop Her Herman da geldi, iyi. Aa, ay vardı.
Aa, bu bize var mıydı?
Gaius Marius iyi bu. Bu efsane mi değilmiş? Seçkin galiba.
Hadi bakalım. Seçkinler çok kötü. Bize arkana mı döndüğüne altın kutu?
Ha. Allah'ın belası gelip duruyorsun. Sallan bizi be. Hadi bir efsanevi ver efsane.
Ay sana bir verdi.
Vermedi o. Efsanevi değil o.
Heykeli işte.
Heykeli de bize kendisi lazım. Aa, destansı verdi güzel.
Aa bak bu, bu en azından destansı veriyor.
Aynen.
O hiçbir şey vermiyor.
Bir şey vermedi. Aha geldi. Fatih Sultan Mehmet geldi, güzel.
Aha, bu çok iyi. Bu daha iyi bence.
Aynen. on tane oldu tekrar. Fatih Sultan Mehmet de geldi.
Aynen. Çok iyi.
Bakalım ya. Şimdi bir tane daha gelmiş sanırım. Destans görevimiz var. üç tane üç tane destansa çıkarmamız lazım.
Kaç tane destansı?
Bu seçkin gelip duruyor. Tomogozen.
Ya bizde var o ya tam o kadar.
Ya bu <laughs>
Ya bırak bizi tam Lancerot.
Lancet, Lancet. Allah'ın belası.
Ha.
Bak heykeli de geldi. Of bu çok iyi.
Of.
Kutsanmış yıldız heykeli çok iyi.
Abi hızla, hızlandırmalar bir sürü oldu.
Üçlü birden.
Çok işimize yarayacak.
Zaten vardı bende bir sürü de. Hadi bari bundan güzel bir şey çıksın. Çıkmadı. <laughs> Lancet Allah'ın belası.
Ya lan.
Allah'ın belası.
Nasıl bırak bizi.
Bakayım. Bakayım hele. Hiç görev tamamlanmamış.
Bırak bizi.
Bak buradan kaç tane lazımmış?
Lütfen.
Görelim. Bak. Just, Handan üç tane destansı al diyor. Bir tane alabildik. Efsane iki tane al dedi. Bir tane alabildik. Bunları yaptığımız zaman iyi olacak. Bakalım hele. Ne olmuş? Hmm. Tamam, bu ne olmuş? Bakalım. Komutanlara bakalım. Lancet kaç tane gelmiş? Hep Lancet gelip duruyor. Allah'ın belası gel.
Bülent beş tane gelmiştir.
Ne beşi?
on tane mi?
Bakalım hele kaç tane heykel olmuş Lancet'ın? yüz doksan bir tane heykel olmuş hayvanın.
Oho.
Lancet kaç nesin sen? Bakalım. Bak merak ettim seni bir dakikada. Seni yükselt. Bir dakika, sen gücün iyi mi? Bakayım hele. Bu ne yapıyormuş? Şu intikal hızını arttırıyor. Kötü. Masa yüzde on ihtimalle
Kenar savaşçı. Hangisi?
gereksiz, gereksizsin Lancet. Allah'ım bakayım hele. Fatih Sultan Mehmet'i şey yapabilir.
C C'yi on yapmışsın.
Hı hı. Becerisini art.
Abi bunlar ne?
Aa,
on yapınca ne oluyor bunlar?
yıldızını arttırmak için gerekiyor. Fatih Sultan Mehmet'i level atlattırayım. Hop.
Abi on, hani onlar on gözüküyor ya.
Becerisine bassın.
Ne anlamda on, onlar?
Leveli onda. En fazla altmış olabilir. Ne verecek? Bir tane destansı komutan gel.
Abi C C on level. Bence C C'yi kaçacak mı?
Şimdi onu yirmi yapmak için yıldız harcamam gerekiyor ama yıldız harcayamam. Şimdi
Yılı harcama bence de.
bakalım hiç. Başka buna geldi. Cao'ya kaç tane olmuş? beş tane olmuş. Cao'nun şeyini şey yapalım. Şunu da bir level atlatayım Cao'ya bir tane. Becerisini yükseltelim. Bak. Doğrudan hasar faktörü altı yüzde sekiz yüz olacak.
Oo çok iyiymiş.
Hı hı. Güzel. Tamam. Bunu da yaptık. Cao'yu da yaptık. Başka var mı?
Başka yok.
Başka iste sen Osman, sana bakalım Osman.
Yok Osman.
Sen de on, on yetmiyor. Sana yirmi bir tane lazım. Yüzde on altı tane var.
Başka bakalım bakalım.
Bir seviyeler var.
Aa, evet bunları hiç arttırmadım. Becerisini arttırabiliriz Hormon. Hormon al bak.
Bir tane arttırabiliyorsun. Çok azıcıkmış.
Evet.
Cacığı bile daha çok arttırıyorsun. Cacı'dan önce çıksa bile daha az.
Bakalım başka var mı? Loar var. Loar sen elli bir arttıramıyoruz. Loar arttırmam gerekiyor. Uğraşamam onunla. Gallus. Sen toplama seçkin misin? Ben seni efsanevi sanıyordum Gallus. Bunda seksen dokuz tane var. Bu ne işe yarıyormuş? Gıda. Gıda açmış bu. Başka ne varmış? Yük bonusu. Tamam. Seni de devre atlatırım ben sana. Ha, bir şey yaptı.
Hadi.
Savaş başlattı. Barbar Kalesi'ne giderim. Loar, bu Loar işe yarama.
Hadi arkadaşlar. Gidemiyoruz arkadaşlar.
Loar. Oo bak gücümüz iki milyon olmuş. Bu videoda gücümüzü de iki milyon yaptık.
Oo, mük.
Başlamadan önce bin dokuz yüz doksan dokuzdu zaten. bir milyon dokuz yüz doksan dokuzdu. bin kalmıştı.
Galiba yükselttik diye mi?
C, aynen C C ile şey Fatih Sultan Mehmet'i becerisini arttırdığımız zaman hop cuppalı hoppalı oldu. Evet işte bu kadar açtık işte kutularımızı.
Evet. Like yapmayı, abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.